Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank kartın temassız özelliği nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Akbank kartınızın temassız özelliğini kapatmak istiyorsanız 444 25 25 Akbank müşteri hizmetleriyle görüşmeniz gerekiyor. Müşteri hizmetleri bu konuda sizlere detaylı bilgi sahibi oldukları için sizlere bilgilendirme yapacaktır. Onun dışında Akbank Direkt üzerinden yine kart ayarları bölümünden benzer işlemleri gerçekleştirebilir. Eğer kartınızın temaslı özelliğinin kapatılması için bir yöntem varsa bu hem Akbank Mobil'de hem de Akbank'ın internet şubesinde yer almaktadır. Dediğimiz gibi Akbank şubelerini de ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.